Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Bugün evde peynir yapacağız. 5 kilo sütten nasıl peynir yapılır onu göstereceğim. Öncelikle sütü süzeceğim. Güzel tut anneciğim.
Çekiyorum.
Aşağısını oydur biraz. Süt süzülmüş geliyor ama ben garanti olsun diye evde de süzüyorum. Bitti. Kaldırma, ben kaldırırım, bekle. Ben kaldırırım. Süt ocağa aldık. 36 derece olana kadar, parmağımız dayanana kadar ısıtacağız. Tencerede ısıttım 5 litre sütü. Kovaya aldım. Biraz daha 5 litre sütüm daha vardı. Onu da hepsini birleştirdim. Toplamda 10 litre sütüm oldu. Önceden dışarı buzdolabından çıkardığım peynir mayasını ekleyeceğim şimdi. Ölçüsünü göstereyim size. Bismillah, şöyle döküyorum. Metal kaşıkla karıştırmıyoruz. Tahta kaşıkla karıştırmak püf noktası. Biraz fazla oldu, dikkatlice karıştıracağım böyle. Mayanın kalitesine göre 45 dakikada bir saatte tutan oluyor. Ben çok delikli peynir sevmediğim için deliksiz olsun diye maya miktarını az koyuyorum. Doğal şırdan mayalarıyla da yapabilirsiniz. Benim elimde bu vardı, bununla yaptım. 10 kiloluk süte bir tatlı kaşığı maya koydum. Şimdi üzerini bezle kapatacağım. Tutana kadar da bekleyeceğim. Kullandığım maya markası da buydu. Bir tatlı kaşığı kullandım. Buzdolabında muhafaza ediyorum. Kullanacağım zaman 15-20 dakika önceden çıkarıyorum. Peyniri mayalayalı tam bir saat oldu. Şimdi üzerini açıyoruz. Tutmuş. Son hali böyle. Şöyle yoğurt gibi, yoğurt kıvamında. Üzerinde hafif yeşil suyu var. Şimdi torbaya dökeceğiz. Bez torba da olabilir elinizde. Yapışmayan eski tüllerden yapılan torbalar olabilir. Ben değirmenden aldığım böyle 10 kiloluk bulgur çuvalı oluyor. Sıfır. Onu kullanıyorum. Ona yapacağım. Yavaş yavaş torbalamaya geçelim şimdi. Ben peyniri torbalarken alt suyunu dökmüyorum. Ekmek yaparsam evde onda kullanıyorum. Daha sonra peyniri salamuraya koyarken kullanıyorum. Siz de öyle kullanabilirsiniz. Peynir suyu çok kıymetli. Pastalarda, böreklerde de kullanılabilir. Açabilirsin anneciğim ağzını.
Açtım.
Tamamen aç. Bu şekilde torbalayalım.
Yavaş, sallamana gerek yok. Bir dakika, şöyle tam geniş açarsan daha kolay olacak. 10 litre sütten yaklaşık 800-900 gram peynir çıkıyor. Hani ineğin cinsine bağlı olarak değişiyor. Yediği yemlerden değişiyor. Yazın suyu çok içiyor, daha az kalıyor peynir. Kaşık değdirmene gerek yok anneciğim.
Değdirmeyeceğim şimdi.
Ha, onu oraya mı koyacaksın?
Evet.
Bravo sana.
Ben size yapacağım.
İyi fikir. İyi fikir.
Onu çalıştı çalıştı yeter bence.
Yeter mi sence?
Evet, çalıştı görmedim.
Evet, suyunu alalım, israf olmaz. Suyu kapatabilirsin. Böyle elimizle sıkıştırarak ilk suyunu alıyoruz. Ben suyu boşa atmayacağım için, yani çöpe atmayacağım için kovaya biriktirdim. Peyniri salamura yapacağım zaman kendi suyunu kullanacağım. Onu buzdolabına koyacağım, atmayacağım. Evde ekmek yaparsanız bu peynir suyunu kullanabilirsiniz. Şu kadar bir kovaya aldım ben sıktırdığım suyu. Şimdi üzerine ağırlık koyup bırakacağım. Bu şekilde düzledim. Üzerine bir tepsi koyacağım böyle. Üzerine de çıkan suyunu ağırlık olarak koyacağım. 3-4 saat böyle suyunu çekecek peynir. Böyle dengeleyip koyacağız ki devrilmesin. Ağırlık olarak. Sıkı sıkı suyunu çıkaracağız böyle. Peyniri salamura yapacağım. 6 ay kadar bekletmem gerekiyor taze peynir olduğu için. Salamura tuzla tuzlayacağım.
Kaya tuzu püf noktası bunda. Asla bozulma olmuyor. Kaya tuzu kullanmak gerekiyor. Suyunu hazırlarken de kaya tuzu kullanacağım. Bu şekilde bir kaba yerleştireceğim. Peynirimiz hazır. Bu şekilde dilimledim. Kaya tuzuyla tuzlayacağım. Birkaç gün kaya tuzuyla beklettikten sonra bidona koyacağım sonra. Birazcık delikli olmuş. O da sabaha kadar beklediği için. 4 saat yeterli süzdürme için. Yaklaşık 1 kiloya yakın peynirim oldu. Tuzlu suda da bekleyince birazcık azalıyor tabii. 900 gram kadar kalıyor. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizler de yorumlarda ne tür peynirler sevdiğinizi belirtirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun.